Herkese merhaba. Hoş geldiniz bitki sever dostlarım. Bitkilerimizi sulama ne zaman yapmalıyız? Bitkilerimizin suya ihtiyacı olduğunu nasıl anlarız? Haftada bir veya onda bir gün sulama yapılır diye bir kural yok. Bitkilerimizin susadığını anlamanın birçok yolu var. Birincisi saksıyı kaldırdığımızda saksının hafifliğinden anlarız. İkincisi bitkilerimizi gözlemleyerek, mesela bu cam güzeli bitkisinde olduğu gibi yaprakları oldukça yumuşak ve aşağı doğru kendini salmış bir vaziyette. Şu tarafını da göstereyim nasıl yaprakları solgun. Aşağı doğru iniyor ve dokunduğunuzda yumuşak. Bu şekilde gözlemleyerek yapabilirsiniz. Dediğim gibi özellikle bir periyot yok. Toprağını kontrol ederek böyle parmağınızı birinci, ikinci boğuma kadar parmağınızı daldırdığınızda toprağın kuru olup olmadığını da bu şekilde gözlemleyebilirsiniz. Evet, bu çok önemli bitkilerimizin sağlıklı gelişimi açısından. Siz hangi yöntemleri kullanarak sulama yapıyorsunuz? Özellikle bir periyot var mı? Haftada bir gün veya 10 günde bir gibi. Bana yorumlar kısmını yazarsanız sevinirim. Büyük bir zevkle okurum yani. Çünkü ben de bitki sever biri olarak sizlerin nasıl sulama yaptığınızı da merak ediyorum açıkçası. Evet arkadaşlarım. Geldik bir videonun daha sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.